Ben Marazon, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Brawl Stars'ta 8 bit oynayacağız. 8 bit en ama en ama en yavaş karakter. Ama çok OP yanı da var. Mesela öfkesi var. Öfkesi. Takım arkadaşlarınızı daha fazla vuruş gücünü arttırıyor. Böyle sürekli Penny, Pam, bir de 8 bit kombosu var. Eskiden de tabi, şimdi kullanılıyor mu bilmiyorum. Şurada Nita var. Alalım hemen. Aa, beleş. Bu adamlar oynamayı bilmiyor. O bir tane mermisi atıyorum 300 vuruyor. 400'e çıkıyor. Evet. Şuradan bir tane daha aldım. Çok güzel. Şurada mı adam? Uzaktan vuracağım çünkü o Nita. Ve hasar da çok fazla. Şu an yediler bizim şeyi. Ama hepsi öldü. Uzaktan vurabilir miyiz? Aa, vurabiliriz. Şuradan şuradan. Şöyle şöyle vuralım biraz. Çıkacağım. Toplayacağım şöyle. Evet, görüyorsunuz. Adamları nasıl bak, görüyorsunuz, anlatmaya gerek yok. Görüyorsunuz bak. Takımı taşıyan karakter benim bence. Bütün civataları topluyorum. Bak, görüyorsunuz. 3 vs 1 nasıl atılır? Onu göstereceğim. Mesela 3 vs 1 atmanız için canınızın donması lazım ve civataları çok güzel topladım. Şurada adamı of of of, çok güzel. Güzel, bunu aldık. Şu yukarıdaki civatayı alacağım ama ya aldı beni ya. Çok fena vurdum da. Güzel. Boss güzel vurdu. Hala vuruyor. Ölmedi daha. Şuradaki civatayı alırsam iyi. Ultini yapıştır kanka şuna. Yapıştır. Çok güzel. Çok fena ulti attı ya. Yine mi? Al şunu artık. Heh. Güzel aldım. Hadi. Çok güzel. Boss geliyor, güzel. Bu sefer alacağız. Gerçi kazandık da her türlü. Bu sefer yendik beyler. Bu sefer yendik. Bak ben vuruyorum. Tamam boss. Sakin boss. Şu taraftan şöyle vuralım. Lan vur artık boss. Heh. Çok güzel. Çok güzel win. Evet. Görev de tamamladık. Çok güzel oldu.
Güzel. Bakalım başka ne görev var. Şunu oynayalım. Sıcak bölge. Sıcak bölgede ortada beklemeniz lazım onun donması için. O dolduktan sonra böyle kazanıyorsunuz, %100 olması lazım. Şurada Mortis. Aa, vuramadım ama. Güzel abi. Surge'ün ölmesi çok güzel. Şu tarafa gideceksin. Ha, olmadı. Yeme yeme. Tamam. Kendileri için o ben aldım. Oğlum artık benden sektiriyorsun ya. Baba adam. Şuna bak. Ölecek abi bizimkiler. Şunu alacağım. Şunu alırsam çok güzel oldu. Şuna doğru birazcık vuracağım. Hop aldı beni ama ya. Yapacak bir şey yok ona karşı. Bizimki aldı en azından. Mortis. Canım azdı orada. Yapacak bir şey yok. Hadi Surge oyna. Oyna Surge. Oyna. Hadi sen şimdi yavaşladın kanka. Beni mi alacaksın? Of çok güzel almış B. Hadi kanka. <laughs> Ya oğlum Mortis oynamayı bilmiyor. Çok güzel aldım. O da öldü. Çok güzel. Şurada dur kanka. Aynen aynen aynen. O bizi alır böyle. Aynen. Mortis'le oynarken daha çıkmadı da en sevdiğim karakter Mortis benim. Oynarken dikkatli oynamanız lazım. Çünkü 3 vuruştan sonra ultiniz gelmiyor. 5 vuruştan sonra ultiniz geliyor. Ve dip dibeyken ultini atmanız lazım ki canınız içine daldığınız için adamlara canınız çok fazla gidiyor. Ondan dolayı Mortis oynamak cidden beceri ister. Hatta her karakteri beceri ister de. Özellikle yakıncı karakterleri oynamak çok beceri istiyor bence. Çünkü dodge atman lazım. Of. Al şunu lan. Ha. Aldım. 3 kişi de aldık be. Efsane. Burada 3 kişi durunca daha fazla gidiyor herhalde. Yani daha fazla doluyor. Alamadım. Kötü ulti gelecek. Ah, öleceğim ben. Ona da bir tane vur. Ah be, çok kötü attı. Aldı mı? Neyse ortada duruyor en azından. Burada ortada durup şey yapmanız lazım. İşte böyle. Bak gördünüz dodge. 2 tane dodge attım orada. Şurada bekliyorum bak. Şurada. Ben Piper'a odaklanacağım şurada. Piper ateş edemeyecek.
Güzel. Maç çok güzel. Çok kolaydı. Çok iyi oynadık. Bu arada 10 rütbe alıyorum şuradan. Bari şey olsun. Mega kutu açayım bir tane. Belki videonun şansına bir tane karakter çıkar. İnşallah çıkar ama artık. Abi Mortis çıksın ya. Mortis efsanevi istemiyorum bak. Mortis istiyorum. Şunu alın. Çok önde oynuyor. Şunu da alabiliriz. Ama çok şu oldu şu an. Adamlar bizden önde, geri düştük şu an. Oha nasıl atış ettin lan? Tek atarsın ya. Yine duvara ateş etti. Oğlum duvara ateş etme. Duvara ateş etme deyip ben ateş ettim. Şok şok şok. Tamam hadi. O dönüş. Al al. Al. Aa, tamam çok güzel. Şunu alacağım. Çok güzel. Şunu alacağız. Çok güzel oynadık. Hadi beyler ama toplu toplu duruyorsunuz. Toplu toplu duruyorsanız ayva yedik işte. Çünkü tik. Tik var aga orada, tik. Çok güzel. Ben duruyorum burada. Hadi gelme. Of çok güzel orada. Hadi şu Poco'yu alırsak güzel olur. Hadi. Hadi lan. Heh, tamam. Vur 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 şuna. Of çok güzel. Ha ölmeyeyim. Ortada durmaya çalışıyorum. Şöyle atacağım. Galiba ayva yedik. Hadi. Of tamam, en azından sıkıntı yok. Alarak öldüm. Hadi beyler, hadi beyler, hadi beyler, hadi beyler. Oğlum ben oraya yetişemem ki şimdi. Hadi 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 hadi. Hadi seni alayım, seni alayım, alayım sizi, alayım, alayım, alayım. Lan oğlum nasıl bir maç bu? Ah be, yenildik. Abi çok kıyasıya geçti bu maç. Aşırı güzel adam. Neyse sağlık olsun. Biz zaten kupa kasmayı oynuyoruz şu an. Evet. Sizler için bir savaş topu oynayacağım. Savaş topunda amacınız iki tane gol atmak. Trick shot atabilirsiniz belki. Top bir yerden sektirerek atıyorlar. O havalı dursun diye bu arada, başka hiçbir şey için değil, size söyleyeyim. Ama havalı oluyor mu? Oluyor bence. Evet. Adam dünya turuna çıktı. Hiç kimse ona vurmadı. Gol attı. Çok güzel hoş yani bak. Bunlar bot herhalde. Oğlum sizi ben yetişemem ki ona.
Neyse adam kışkırttık oradan. Bibi gol attı yine. Yıldız oyuncu olduk. Çok güzel. Bir oyun daha atalım. Sonra da mega kutumuzu açalım. İnşallah kazanırız ki sonraki maçı da. Sonra da bir mega kutu açalım. Mega kutu normal savaş kutularından 10 kat fazla veriyor. Güç puanı altın. Ya kanka her zaman o işe yaramaz ya. Şu tarafa doğru arkadaşıma doğru. Gelmesi için atacaktım. Of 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 of. Çok hasar yedim. Geri çıkıyorum. Şurada alırsın ha. Güzel. Bunun öldü herhalde. <laughs> Adam öldü. Ha, ultiyle. Gel. Güzel ulti attım. Takım arkadaşlarım faydalandı. Şöyle ultiyle atayım ki oraya hemen atsın. Ya oğlum bak işte trick shot deniyor, bak bak. Kafasız ya oğlum, böyle trick shotlar <laughs> denemeyin bu arada. Trick shot deneyeceksiniz, boş kaleye denemeyin. Adam varken deneyin. Tabağa atabileceksiniz denemeyin. Yani. Sırdım sizin orada. Şunu al, şunu al, şunu al, şunu al, şunu al, şunu al. Ya oğlum al at. Aynen. Mesela böyle direkt kaleye geçebilirsin. Burada trick shot'a gerek yok. Ben trick shot'ı genelde adamlar kaleyi doldurmuşken atıyorum. Çünkü fake yiyorlar. Ve fake yemeleri gol yemeleri anlamına geliyor. Yine şu tarafa doğru bir ulti atacağım. Güzel. Güzel. Hasar yemedik. Hop, alayım şu 8 biti. Top bıraktım bakın gördüğünüz üzere vurmak için. Hadi at bakayım gol. Trick shot değil mi? Heh. Çok güzel. Bir artı 8 kupa daha. Ve rütbe atladık. 100 yıldız puanı geldi. Çok güzel. İşte şimdi şey oldu. Buradan da ne varmış? Oo, 2 tane mega kutu. Çok güzel. 2 mega kutu açacağız. Of, 6 yazdı. Kesin aksesuar verecek ha. Hadi bir karakter ver be. Hadi bir karakter ver be Supercell. Hadi bir karakter. Bastım. Ah, yine mi aksesuar?
Şu aksesuarlar çok veriyor ya. Aşırı veriyor aksesuarlar, baksanıza. Neyse, sıkıntı yok. Aksesuar daha iyi. Şuradan da hemencik açalım, böyle bakın. Bu arada efsane savaşçı oranı artmış şu an. 660'tı. Artmış. Belki kader kısmet, hani efsane beklemiyorum ama. Bak. <laughs> Supercell taş taş geçiyor ya bizim. Neyse. En azından şeyler çıktı da oldu. Neyse arkadaşlar, videomuz bu şekilde de. Kanalımıza like atmayı, kanalıma like atmayı, kanalımıza ne lan? Kanalıma like atmayı, abone olmayı, bildirim tuşlara da orada zil tuşu var. Orayı açarsanız videolar anında erişebilirsiniz. Görüşmek üzere, hoşçakalın, bay bay.